Şimdi Haşr suresinde bunu ne güzel anlatıyor Rabbimiz. Bismillah. Eşşeytani izkale lil insani ekfur. Felemma kefara kale inni beri'un minke inni ahafullâhe rabbel alemin. Şeytan insana küfrettir. Aynı şuradaki Barsis'e yaptığı gibi. İnsan da küfredince ben hakikaten senden uzağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Ya iblis bakın, Allah'tan korkarım. Ne yapıyor orada? Ehâfullâhe. Havf. Yani ben Allah'tan korkarım. Rabbel alemin, alemlerin Rabbinden korkarım. İnsan önce küfre sürüklüyor, sonra ondan da uzaklaşıyor. Diyor ben Allah'tan korkarım. Ben senden uzağım. Ama küfrettirdi, sonra da kenara çekildi.